Abash, abash. Verb olarak, yani fiil olarak utanmak, mahcup olmak anlamındadır. The teacher tried to abash the boy in front of the class. Öğretmen sınıfın önünde çocuğu, erkek çocuğu işte utandırmaya, mahcup etmeye çalıştı. Adjective olarak, sıfat olarak utanmış, sıkılmış, mahcup olmuş anlamında. Feeling guilty because of something that you have done. Yapmış olduğun bir şey yüzünden suçlu hissetmek. I'm sorry, said Ali, looking abashed. Üzgünüm, dedi Ali, utanmış, mahcup olmuş görünüyordu. Unabashed. Bu da tam zıttı. Utanmaz, çekinmeyen anlamında. She was unabashed about singing loudly in the street. O sokaklarda bağırarak şarkı söylerken hiç utanmıyordu, çekinmiyordu. Eş anlamlılara gelirsek embarrassed, ashamed, flustered. Zıt anlamlıları ise confident, özgüvenli demek. Composed, self-assured, unashamed.